Herkese merhaba, Algantara kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımızda iki bin on yedi model bir Seat Leon var. Hatırlarsanız bir önceki videodan sağ üstten izleyebilirsiniz. Audi A beş videosunda Mehmet'ten sözünü almıştık. Seat Leon'u bize getirecekti ve sözünleri kardeşimiz Mehmet Davutoğlu Seat Leon'u getirdi. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk. Nasılsın? İyi misin?
İyi, aynen olsun. <laughs> Devam.
İyi. Ha, sözüm, sözümde durdum, getirdim arabayı.
Aynen öyle. Dedi ki haftaya Seat Leon burada ve Seat Leon gerçekten de bugün tam bir hafta sonrasında burada.
Aynen.
Bugün yirmi iki Aralık mı?
Bakayım hemen.
Bugün bir tarihe bakalım.
yirmi üç Aralık.
Bugün yirmi üç Aralık. yirmi iki Aralık'ı yirmi üçe bağlayan gece, e, bir gemi yanaştı.
Evet.
İstanbul, Türkiye'ye yanaştı.
Türkiye'ye yanaştı. Artık nereye yanaştı?
Nereye yanaştığını tam bilmiyoruz. Yeni iki bin yirmi model, yeni kasa Seat Leon'lar bugün itibarıyla ülkemize ayak, ayak değil teker basmış durumda.
Giriş yaptı.
La, tekerlerini bastılar, giriş yaptılar. Onları da umarım en yakın zamanda yeni kasa bir Seat Leon çekeriz. O zamana kadar şimdilik iki bin on yedi model güzel mi güzel style paket bir Seat Leon'u tanıtacağız bugün.
Evet. Style.
Aracın teknik özelliklerine, motor özelliklerine değinelim.
Ee, bir altı T D I motor var, turbo dizel injection. yüz on beş beygir, iki yüz elli Newton metre tork üretiyor.
sıfır yüz
sıfır yüzü de yaklaşık on saniye civarı falan. Öyle bir şey.
yaklaşık on saniye sıfır yüz. İyi bir Seat Leon için hani gerçekten iyi.
Aynen evet.
Daha güçlü paketleri var.
Aynen.
Benzinliler galiba.
Sınıfında galiba en iyisi olabilir yani. sıfır yüzünde.
Gayet iyi. Ben de beğendim sayıları. Onun haricinde, e, fabrika verileri, şehir içi yakıt tüketimi dört buçuk beş arası, şehir dışı da dört lit-, yüz kilometrede dört litre yaktığını söylüyor. Ama tabii ki burada kullanıcısı var. Direkt kullanıcısına soralım.
Ya benim kullanımımda beş buçuk altı buçuk arası yapıyor yani. Öyle bir civarda yani. Çok basmıyorum aslında zaten. Öyle.
Çok performans kullanmayınca beş buçuk altı civarı yakıyormuş.
Aynen.
Gayet güzel bir motor. Zaten motoru şu an görüyorsunuz siz. O zaman ön tasarımla devam edelim. Ön tasarımda bekliyoruz. Ön tasarımda bizi Seat Leon gayet güzel, sade, alıştığımız V A G görüntüsüyle karşılıyor. E, biliyorsunuz Golf'lerde, Polo'larda da çok benzer siyahla beyazın uyum sağladığı ön yüz bulunuyor. Seat'ımızda da güzel led gündüz farları var ki bu araç style paket, en düşük paket.
Market. Aynen. Evet.
Onda bile, o pakete bile standart bir şekilde koyulmuş. Bu gayet güzel bir detay. Onun haricinde aşağıda sis lambası var. Biliyorsunuz ben çok severim. Ve orta kısımda firma logosunun da bulunduğu güzel, sade bir panjur var.
Onun hemen altında da sağ, sol ve ortada olmak üzere güzel ızgaralar da bulunuyor. Ön tasarımda başka anlatabileceğim bir şey yok.
Yok.
Gayet dediğimiz gibi sade bir ön tasarıma sahip. Yan tasarımda bir buluşalım. Yanda bakalım ne var ne yok. Sizleri yan tasarıma bekliyoruz. Aracımızın yan tasarımındayız. Yan tasarımda öncelikle şu karakter çizgisini söylemek istiyorum. Benim dikkatimi ilk çeken nokta o oldu. Ön farın sonundan arka farın başına kadar güzel bir kasa çizgisi gidiyor. Gayet güzel. Aracı daha kaslı ve sportif gösteren detaylar bunlar. Ben açıkçası iyi olduğunu düşünüyorum. Tabii kişiden kişiye göre değişebilir. Ee, jantlar
on altı inç.
on altı inç standart jantları galiba.
Aynen. İlk. Aynen standart fabrika çıkış.
Fabrika çıkışı jantlar. Bence gayet güzel, yerinde bir jant. Ne fazla sıkıcı ne fazla sportif.
Aynen.
Bence olmuş yani.
Evet. Güzel jant.
Onun haricinde elektrikli katlanır aynalarımız var. Anahtara basılı tuttuğumuz zaman aynalar katlanıyor. Ee, yan tasarımda başka aracın sunroofu yok. Anlatabil-, değinebileceğimiz bir detayda başka yok galiba. Sadece e, arka kısma doğru, fara doğru geçerkenki bir kıvrım var.
Evet.
O da güzel, daha aracın arka kısmını yuvarlak gösteriyor. Onun haricinde Seat Leon'umuzun yan tarafında dikkatimizi çeken bir nokta olmadı. Sizleri arka tasarıma davet ediyoruz. Aracımızın arka tasarımındayız. Leon'da yıllardır alışık olduğumuz çekik farlı bir far var. Gayet yatay, yataya doğru uzayan güzel, tatlı.
Aynen.
Bence bu keskinlikten çok, böyle sertlikten çok bana e, daha yumuşak geliyor ve aracı daha tatlı gösterdiğini düşünüyorum.
Evet. Bence de.
Hayal gücüyle alakalı. Bu kimisi şey diyor, daha böyle sportif duruyor falan. Ama Leon bana arkadan hep böyle tatlı gelmiştir, güzel gelmiştir. Ee, sağ altta T D I yazıyor. Okuyabiliyorsunuzdur umarım. Bu motor türünü belirten V A G gruplarında alışık olduğumuz T D I, T F S I, T S I motor ibarelerin bulunduğu sağ altta motor türü ibaresi bulunuyor.
Aynen.
Ee, ortada güzel bir Seat arması ve Leon model adı bu şekilde büyük harflerle yazılı, büyük fontlarla yazılmış durumda. Arka tasarımda iki tane sağ ve solda olmak üzere iki tane reflektör bulunuyor araçta. Ve güzel L E D stoplar. Bu stoplara bir yorum alabilir miyiz senden?
Aynen. L E D değil.
L E D değil mi?
Halojen.
Evet, arkada halojen farlar var. Kusura bakmayın. Halojen farlar. E bir L E D olsa iyiydi o zaman ya.
Ya işte evet.
Üst paketlerde var ama galiba.
Evet. Excellence alınca oluyor. Bir de şey F R alınca oluyor.
F R'larda Allah'ın emri zaten.
Standart oluyor.
Standart onlar. Ee, güzel. Yine de halojen olsa bile gayet güzel farlara sahip.
Aynen. Aynen.
Ama L E D olunca tabii o zaman da F R oluyor zaten. Çok bambaşka bir seviyeye çıkıyor. Bagajımız bagaj, e, anahtardan direkt olarak açılmıyor. Sadece kilidi açılıyor galiba.
Aynen. Kilidi
Ee, bu şekilde Volkswagen'lerde alışık olduğumuz gibi armaya basınca bagaj açılıyor. Bagajı da açalım aslında. Açabiliriz. Bu arada şunu söylemeyi unuttum. Leon'da arkadaki frenlerde disk fren, kampana kesinlikle değil. E, bunu Clio'larda mesela kampana.
Evet.
E, diğer sınıfının aslında iyi özel sınıfına göre iyi özelliklerinden biri. E, yanlış hatırlamıyorsam Corsa vardı. Aynı sınıfta değiller. O Ibiza ile aynı sınıfta galiba ama segment olarak. Yanılmıyor, yanılıyorsam düzelt, yanılıyorsak düzeltin bizi. E, Corsa da bu sene iki bin yirmi onda sağ üstten izleyebilirsiniz. O da kampanadan diske geçti. Bence olması gereken de bu. Artık iki bin yirmi senesinde kampana fren olmaz.
Bence de. Güvenlik için arttırmaları lazım.
Aynen öyle. Güvenlik her şeyden önemli sonuç olarak. Artık bagaj özelinde konuşabiliriz. Bagajı kaç litre?
üç yüz seksen litre. Yani sınıfıyla iyi yani.
Sınıf için iyi. üç yüz seksen litre gayet güzel. E, baktığımız zaman da böyle göz kararı da baktığımız zaman çok araba bakıyoruz. Yeterli. İki tane kamp sandalyesi var bagajın içinde.
Dışarıda oturmak için.
Dışarıda evet, malum pandemi dönemleri dışarıda oturmak için artık ayrılmaz bir bagajların ayrılmaz bir parçası oldu artık. Ee, gayet geniş güzel bir bagaj. Gördüğünüz gibi solda filesi var. Sağ, yani sağ tarafta, sol tarafta ve sol altta bagaj kancaları bulunuyor.
Sağ, sağda bir şey var.
Ve sağ üstte de bir tane bagaj aydınlatması mevcut aracın. Koltuklarda e, sağ taraftakiler birbirine bağımlı, sol taraftaki bağımsız bir şekilde yatarak e, bagaj hacmini arttırabiliyorsunuz.
Yatar, aynen yatıyor böyle.
Bu şekilde gayet ben beğendim bagajı. İşlevsel bir bagaj. Bagaj kapağında da maksimum, ha, bu arada bagaj kapağında da evet askılıklar mevcut. Ve maksimum bir buçuk kilo, bir buçuk, bir buçuk, üç kilo kadar da bagajın bu kısmına asabiliyorsunuz. Tam böyle kampımsı.
Aynen.
Bunu ben ilk defa görüyorum böyle bir şey mesela.
Ben de ilk defa görüyorum.
Sen şu an mı gördün?
Evet.
<laughs> Yani hoşuma gitti ya. Tuhaf, enteresan olmuş. Güzel olmuş, değiş farklı olmuş.
Aynen.
Benim hoşuma gitti.
Acaba ne işe yarıyor bilmiyorum.
Ya ne işe yaradığını kullanıcı kendi kafasına göre çöp yapabilir atıyorum.
Aynen.
Kuru, kurarsın sandalyeleri.
Evet, evet.
Bir poşetin şeyini asarsın. Çöp olur. İki taraflı bir şey asarsın falan filan. Güzel olmuş yani.
Aynen.
Bence hiçbir sıkıntısı da yok. Gayet mantıklı bir düşünce olmuş. Ee, bu bagajın, bagajda da işimiz bitti. İç seyahat alanı, yaşam alanında sizleri bekliyoruz. İçeride görüşmek üzere.
Aracımızın arka seyahat alanındayız. Aracın koltukları bence gayet rahat. Hemen bir diz ve baş mesafesi ölçümü yapalım. Ön koltuğu ben kendi sürüş pozisyonuna göre ayarladım. Ön koltuğa baktığımız zaman gayet güzel. Dört parmaktan fazla bir mesafe var. Gayet güzel, geniş bir mesafe. Aynı zamanda baş mesafesi de oldukça yeterli. Bir karış yok ama dört parmaktan aynı diz mesafesindeki mesafe e, baş mesafesinde de var. Onu söyleyebilirim rahatlıkla. Koltuklarımız kumaş ve rahatlar. Bence oturma pozisyonu bakımından da gayet rahat koltuklar. E, kapımızda, kapıya geleyim önce. Kapıda güzel bir kapı açma kolu ve onun yanında hoparlör bulunuyor. Hoparlörün yanının altında elektrikli camlar ve çok büyük diyemeyeceğim ama ufak tefek şeyleri koyabileceğiniz bir kapı cebi bulunuyor. Onun haricinde orta kısımda V A G gruplarında artık alıştık. Bildiğiniz üzere ortada büyükçe bir şaft tüneli var. Bu şaft tünelinde, şaft tünelinin üstünde de havalandırma merkezleri mevcut. Havalandırma, bu arada <laughs> koltuğu öne çektiği için Mehmet'e teşekkür ediyorum. Ee, havalandırma merkezleri mevcut. Şöyle söyleyeyim. Ortadaki kişi için bu arada kol desteği yok. Sırt olarak iyi. Buradaki genişlik olarak da iyi. Bence tek falsosu, tek kötü yanı gerçekten rahat orta kısım. Sağ ve e, sol bacaklarını sağ ve sola atması, bacaklarını ortada oturanın e, bacaklarını sağa ve sola atmak zorunda olması. O yani bu şekilde bir yolculuk mümkün değil. Ayakkabı zaten sığmıyor, ayaklar sığmıyor. Belki bir çocuk e, burada rahat edebilir. Diğer arabalarda hiçbir şekilde rahat edilmez ama burada kol desteğinin olmaması sırtı rahat ettiriyor. Ortadaki oturma alanındaki genişlik de e, oturuşunuzu rahat ettiriyor. O yüzden hiçbir sıkıntı yok. Sadece boyu kısa e, çocuk burada rahatça yolculuk yapabilir. Onun haricinde araç içinde koltuklarımızın arkasında cepler bulunuyor. O da çok geniş değil ama telefon, bir şey, küçük bir şeyler yine ona da atılabilir. Bir sağda bir de solda olmak üzere iki tane askımız bulunuyor aracımızda. O da gayet güzel olmuş. Bagajda da vardı hatırlarsınız. Buraya da konulmuş. Ee, Leon askılıklarda biraz bonkör davranmış. Gayet güzel olmuş. Hiçbir e, şey olmaz, maliyeti olmaz, bir şey olmaz. Mantıklı hamleler. Yavaştan ön tasarıma geçelim. Ön tarafta şoför pozisyonunda sizleri bekliyor olacağım. Görüşürüz. Aracımızın ön kısmına geldik artık.
Öncelikle kapıdan başlamak istiyorum. Kapıda kilit tuşları, ayna kontrol ünitesi ve cam kontrol üniteleri bulunuyor. Onun hemen karşısında da direksiyonun solunda da klasik V A G gruplarına alışık olduğumuz, e, farları kapama tuşu, otomatik gündüz farları ve normal manuel farlar olarak, uzun farlar olarak, e, seçenekler var. Bu ar-, bu arada arabada otomatik far seçeneğinin olması gayet
Aynen. Golf'te yok Comfort Line'da.
aynen öyle. Golf'ün düşüğünde yok mesela. Hatta Comfortline orta paketi.
Ha, aynen evet.
Trendline çünkü galiba şey.
Aynen.
Onda bile yok. Yanlışımız varsa düzeltin. Ama en, en bas paketinde yok en azından Golf'ün.
Aynen.
Seat'ta var mesela. Bu gayet güzel olmuş durumda. E, benim hoşuma gitti otomatik park ve far yükseklik ayarı da buradan yapılıyor.
Aynen. Orada gizli bir şey.
Aynı zamanda gizli bir bölmede bulunuyor.
Aynen.
Küçük torpido, şoför torpidosu var. Gayet o kısım dolu olmuş, güzel olmuş.
Aynen.
Ben beğendim. Direksiyona gelelim. Direksiyon bu araç için ben biraz büyük buldum açıkçası.
Hı.
Bir tık büyük ama gayet güzel. Bu orijinal mi, kaplattım mı?
Kaplattım. Aynen kaplattım.
Güzel olmuş, iyi olmuş. Bayağı iyi olmuş hatta.
Evet.
Hoşuma gitti benim. Eskisi biraz daha o zaman estetik açıdan zayıftı.
Evet.
Güzel olmuş. Ee, burada sol sinyal kolunda hız sabitleme tuşu bulunuyor.
Aynen.
Oradan hız ayarlarını yapabiliyorsunuz. Ee, sağ tarafta da başka bir ayar yok. Sadece silecekleri çalıştırabiliyoruz.
Aynen. Aynen.
Direksiyonun sağ kısmında sesli komut ve multimedya seçenekleri. Solda da aynı şekilde şarkı atlama, geri sarma tuşları, ses açma kapama tuşu ve arama yanıtlama tuşumuz bulunuyor.
Evet.
Ön kısımda güzel, devasa bir ekran var. Kaç inç olduğunu hatırlıyor musun? yedi nokta iki miydi?
Yedi falan.
Ben de öyle hatırlıyorum sanki ama yedi nokta iki diyelim ama emin olmamakla birlikte yedi nokta iki inçlik güzel bir ekran var.
Aynen.
Ve bu Android Auto ve Apple CarPlay destekliyor.
Aynen.
Gayet güzel bir detay bu da. Hemen altında start stop kapama tuşu, airbag durumunu gösteren ışık galiba torpidodan kapatılıyor diye hatırlıyorum.
Evet.
Ve dörtlü tuşu. Alt kısmında analog, V A G gruplarının vazgeçilmezi güzel bir analog, e, nasıl havalandırma ünitesi bulunuyor. Bu kısma geldiğimiz zaman ise burada güzel kaydırmaz olan bir cebi var ve onun üstünde iki tane U S B çıkışı ve bir tane de A U X çıkışı var. Gerçekten tebrik ediyorum.
Aynen. Bence güzel.
Bazı diğer markalar hiç koymuyor bile.
Aynen. Bir tane falan var.
Bir, yani bir tane de şu aşağı aşağı saklıyorlar.
Aynen.
O, o konuda ben zaten görüşlerimi hep söylüyorum. Bunda biri geçtim, ikinciyi koymuşlar. Bir tane de A U X patlatmışlar yanına.
Aynen. Hiç kimse kavga etmez. <laughs>
Aynen öyle, tertemiz olmuş, güzel olmuş. Arkada da aslında bir tane olsa fena olmazdı.
Aynen. Evet.
Ama olsun, burada iki tane var. Uzun bir kabloyla çözülebilir şeyler bunlar. Yine de insan arıyor.
Aynen.
E, vitesimiz klasik D S G vitesi. Gayet güzel.
Elektronik park freni ve auto hold yani yokuş kalkış destek sistemi tuşu bulunuyor. Onların arkasında iki tane bardaklık, bir tane güzel genişçe ve geniş diyebileceğimiz bir cep bulunuyor ve hemen onun bitiminde de çakmak var. Kol koyma yerinin altında da yine bayağı cepli güzel saklama alanı olan bir araba olmuş. Çünkü elektronik park frenin yanında da bir tane anahtarlık mı denir buna?
Evet, evet. Evet. Yenilerde şey olunca, start stop olunca buraya anahtarı koyuyorlar işte. Burası anahtarlık oldu.
Aynen. Anahtar şimdilik de ev anahtarı koyulur ya da başka bir şey.
Aynen. Evet. Garaj kumandası falan.
Çakmak. Aynen öyle, bir şeyler, kumanda bir şey koyulur. Ee, kol koymanın altında da gayet genişçe bir cep var. Yeterli mi? Yeterli. Hele ki bu kadar cep koymuşken gayet yeterli.
Yeterli. Evet.
E, torpidomuz e, plastik.
Yani aynen.
Biraz ben Peugeot P S A grubunun torpidosuna benzettim değil. Yok, ondan daha kaliteli olduğu kesin. O direkt çünkü plastik, full sert plastik.
Burada bir tane C D girişi var, çıkışı. Bir tane S D kart girişi var. Buradan da airbag'i açıp kapatabiliyorsunuz anahtarla. Başka da bir şey yok zaten. Torpido bu kadar.
Torpidoda yeterli bir güzel torpidosu var. Şeyden bahsetmek istiyorum. Benim çok dikkatimi çekiyor Leon'larda. İçerideki ya özellikle şu orta konsoldaki plastik kalitesi bence çok güzel.
Aynen. Aynen. Baya baya yumuşak.
Yumuşacık. Bayağı yumuşak. Gerçekten yumuşak. Hatta şöyle vurayım. Bir de buradakine bakın.
Of baya.
Şurada da bir de kapı kolu. Yine kapı kolu ikisinin ortalaması.
Aynen evet.
Kapı şey ama keşke bacağımız en azından bacağın temas ettiği kısımda. Çünkü çok güzel gitmiş. Her yer sert plastik olsa bunu söylemezdim.
Aynen. Ya burası sanki kapı şey kolları gibi olsaymış yani burası.
Evet, en azından öyle bir şey ara. Gerçekten buralar bu kadar güzel olmasa bu, bunu söylemem belki. Ama bu kadar yapmışsın.
Aynen evet.
Şuraya da hafif.
Aynen. Bir şey yapsaydın orayı da iyi olur.
Evet, tatlı olurdu. Havalandırma çıkışları da çok devasa havalandırma çıkışları var. Onları da beğendim. Sağ ve sol A sütunuydu bu galiba.
Evet.
A sütununun sonunda da sağ ve solda olmak üzere iki tane de hoparlör bulunuyor. O da onlar da güzel olmuş. Beğendim. Ee, güneşliklere bakalım hemen. Güneşlikler e, kapakla senkronize çalışan bir ışığa sahip.
Evet.
Güzel. Yolcu tarafında da var galiba.
Evet.
Ve aydınlatmalar da yani büyük aslında ama hepsi nasıl açılıyor? Ha, bu şekil. Aa, ortası yansa, ortası yansa biraz.
Böyle açılıyor. Aynen.
Çünkü büyük gözüktü.
Evet evet.
Devasa bir ışık bekledim ama sağ ve solda bulunuyormuş.
Ya burada da Golf'te falan gözlüklük var ama keşke buna da koysalarmış. Bunda da iyi olurdu yani gözlüklük.
E, Golf'te gözüküyor, hatta devasaydı. Hatırlıyorum, bayağı büyük.
Aynen. Evet.
Direkt burası açılıyor galiba.
Evet, orası açılıyor. Burada da mikrofonlar var.
O
Telefonunu falan buraya bağladığınızda. Buradan konuşabiliyorsunuz.
küçük ızgaralar oluyor.
Aynen.
O Golf videosunu da sağ üstten izleyebilirsiniz bu arada.
İçerideki işimiz bitti sanırım.
Aynen bu kadar.
Kadranlar hakkında biraz konuşabilirim. Kadranlar normalde bir, iki, üç, dört, beş, altı diye gider. bin ile çarpılır.
Aynen.
Leon'larda, daha doğrusu Seat'larda on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış diye, ya onar onar gidiyor.
Evet.
Aşağıda da yüzle çarpılıyor. Öyle bine tamamlanıyor. Öyle bir tasarım var.
Bence kadranlar sportif baya. Ben seviyorum ya.
Ben, ben de se-, onu sevdim.
Aynen.
Beğendim yani.
Audi gibi olmuş hatta.
Aynen öyle. Ya şu özellikle iç içe olan küçük şeyler Audi gibi olmuş.
Evet. Evet.
Zaten hepsi birbirine benziyor.
Evet.
Aynı zamanda şeye de benziyor. E, Volkswagen'e de benziyor.
Evet benziyor.
Orta ekran falan. Gayet güzel. Bir de burada aynamızdan bahsedebiliriz. Aynada biraz dar gibi geldi bana.
<laughs> Evet biraz öyle.
Değil mi? Biraz bir dar ve çerçeveli bir ayna, iyice dar göstermiş.
Hı.
Yine de gözüküyor. Arka camı ben tamamen görebiliyorum.
Aynen.
Hiçbir sıkıntısı yok. Yine biraz daha böyle geniş olsa bir tık hoşuma giderdi. İç tasarım bitirdik, bu kadar.
Bu kadar.
Dışarıda buluşuruz.
Görüşmek üzere.
Seat Leon incelememizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Açıkçası bizim için çok keyifli, çok güzel, çok tatlı bir çekim oldu. Tekrardan Mehmet Davutoğlu'na teşekkür ediyorum. Hem getirdi, o ayrı bir kenara, sözünde durarak getirdi. Aracı Seat Leon işte burada.
Evet.
Tekrardan teşekkür ederiz.
Bir şey değil her zaman.
Umarım sizin için de öğretici, keyifli ve bilgilendirici bir video olmuştur. Sorularınızı, değerlendirmelerinizi, düşüncelerinizi, fikirlerinizi, her şeyi yorumun altında, e, videonun altında bulunan yorum kısmına bırakabilirsiniz. Kanala lütfen abone olalım. Abone geçen hafta iyi olduk A beş videosunda.
Evet.
Açıkçası ben, e, beğendim.
Arkadaşlar abone olalım artık yeter.
Yeter yani. Yetmez.
Yüzde yüzü izlemiyor ya. Bu ne ya?
Evet, şöyle bir şey var. A-, İzleyicilerin yüzde doksan yedisi abone olmayanlar.
Evet.
Lütfen bir abone olalım. Çok gerçekten ücretsiz. Abone ola tıklıyoruz, abone oluyoruz.
Ya beş beş saniye bekle abone olsun.
Yine bir beş saniye, beş saniye bekliyoruz, abone olun. Hiçbir şey kaçırmayacaksınız, söz veriyoruz.
Oldular artık.
Oldunuz. E, tabii ki abone olurken yukarı çıkarken bir de videoya da beğeni attığınızı düşünüyorum. Olmadı onu kapattıktan sonra yaparsınız. Canınız sağ olsun. Kapatıyoruz.
Aynen bu kadar.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.